İlk önce bilinen bir yanlışı düzelterek başlayalım. Katar'da petrol de var ama ülkenin zenginliği doğalgazdan geliyor. İzmir kadar yüzölçüme sahip olmasına rağmen Rusya ve İran'dan sonra en fazla doğalgaz rezervine sahip ülkedir. Aslında Katar doğalgaza ihtiyacı olan ülkelere uzak bir mesafede, borularla transfer yapması ise neredeyse imkansız. 1995'te bir önceki şeyh babasını devirip tahta geçti. Tahta geçtikten sonra ise oldukça vizyoner bir iş yaptı. Doğalgazı sıvılaştırmak için tüm imkanları seferber etti. Hem büyük tesisler kurdu hem de Ar-Ge çalışmalarına önem verdi. Sıvılaştırılan doğalgazın gemilerle aktarımı oldukça kolay. Böylelikle ellerindeki ürünü her yere gönderdiler. O tarihten sonra ise Katar hızla zenginleşen bir ülkeye dönüştü. Son yıllarda ise sadece doğalgaza bağlı kalmak istemiyorlar. Ekonomilerini çeşitlendirmek için çalışıyorlar. Bunun için dünyanın dört bir yanında büyük yatırımlara imza atıyorlar. Aynı şekilde ülkelerini de bir merkez haline getirmek için hiçbir masraftan kaçınmıyorlar. Çünkü biliyorlar ki doğal kaynaklar bir gün tükenecek. Tükenmese bile olası bir krizde Venezuela'nın yaşadıkları örnek olarak duruyor. Katar sanayi üretiminin olmadığı bir ülke, neredeyse tüm tüketim ürünlerini ithal ediyorlar. Zaten yakın tarihte sınır komşusu Suudi Arabistan'dan ve çevre ülkelerden ambargo yediler. Ama dünyanın çeşitli yerlerindeki yatırımları ve iyi ilişkileri sayesinde vatandaşların ihtiyaçları için ciddi bir sorun yaşanmadı. Kablosuz Dergi'nin bu videosunda Katar hakkında 13 ilginç bilgiye bakacağız. Bunlar tabii ki klasik bilgiler olmayacak. Şimdiden videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Katar yurt dışından yoğun göç alan bir ülkedir. Arap ülkelerinden, Hint coğrafyasından ve Güney Asya'dan birçok insan işçi olarak buraya geliyor. Batı ülkelerinden insanlar da beyaz yakalı işlerde çalışmak için Katar'ı tercih edebiliyor. Katar devleti Katarlıların barınma dahil bütün ihtiyaçlarını karşılıksız gideriyor ve çalışmasalar bile aylık 30 bin dolar maaş veriyor. Bu yüzden ülkedeki her şeyi yabancı çalışanlar yapıyor. Ülkeye çalışmaya gelen insanlar kalıcı olarak Katar'da yaşamak istemiyor. Büyük çoğunluğu da para biriktirip ülkesine geri dönüyor. 2.8 milyonluk nüfusun sadece 330 bini Katarlılar. Yoğun işçi göçü kadın erkek ortalamasında da erkekler tarafında büyük kırılmaya yol açmış durumda. Ülkede 700 binden az kadın var. Dünyada açık ara erkek başına en az kadının düştüğü ülkedir. Burada 3 erkeğe karşılık bir kadın bulunuyor. Her işi yabancıların yapması ve devletin de her ihtiyaçlarını karşılaması nedeniyle Katarlar için obezite ciddi bir problem haline geldi. Katarların %44'ü obez. Bu yüzden dünyanın en şişman ülkesidir. Katar devleti vatandaşlarının daha sağlıklı yapıya kavuşması için son yıllarda yoğun çalışmalar yapıyor.
Çalışmaya gelen insanların Katar'da kalmaması için birçok sebep var ama en önemlisi çalıştıkları süre içinde kötü muameleye maruz kalmaları. Uluslararası raporlarda göçmen işçilerin yarısından fazlası çalışma kampını andıran ortamlarda tutuluyor ve korkunç şartlarda çalışmaya zorlanıyor. Diğer ülkelerin baskısı üzerine Katar yönetimi çalışanların şartlarını iyileştirme ve bunu da güvence altına alma sözü verdi. Fakat Uluslararası Af Örgütü'nün raporlarında çalışanlar üstünde sömürü ve istismara devam ettikleri ortaya çıktı. Katar'daki yabancı çalışanlar arasında yaklaşık 10.000 Türk de bulunuyor. Türkler yaptıkları iş anlamında 3 gruba ayrılıyor. İlk grup büyük şirketlerdeki beyaz yakalı çalışanlar. Bu beyaz yakalıların çoğunluğu da mühendistir. Diğer grupta ise inşaat sektöründe çalışanlar var. İnşaat işlerinde çalışan Türkler diğer göçmen gruplara göre ustabaşı ve tekniker gibi vasıflı çalışan grubunda yer alıyor. Son grupsa Antakyalılar. Arapça bildikleri için hizmet sektöründe iş bulmaları kolay oluyor ve bu sektörün her kolunda karşınıza çıkabilirler. Ama kuaför ve berber sektörünü ele geçirmiş durumdalar. Daha sonrasında ise yoğun olarak kebapçılık yapıyorlar. Katar'ın ülkemizle iyi ilişkileri nedeniyle Türk çalışanlar diğerlerine göre pozitif ayrımcılığa uğruyor. Türkiye'deki en büyük yatırımcılardan biri olan Katar'ın özellikle Borsa İstanbul'da hisse alması üzerine büyük tartışmalar çıktı. Katar sadece Türkiye'de büyük yatırımlar yapmıyor. Avrupa'nın en büyük ekonomisi Almanya'ya 20 milyar eurodan fazla yatırım yaptılar. Volkswagen, Deutsche Bank ve Siemens gibi birçok köklü şirketten hisse aldılar. Ama en büyük yatırımlarını İngiltere'ye yapıyorlar. Londra'daki en büyük emlak müşterilerinden biriler. Yatırımları yalnızca emlakla da sınırlı değil. Londra Heathrow Havaalanı'nın %20'sine sahipler. İngiltere'nin en büyük süpermarket zincirlerinden Sainsbury'nin %22'sine sahipler. Harrods mağazalarını ise komple satın aldılar. British Airways'in de %20'sine sahipler. Katar'ın İngiltere'de başka yatırımları da bulunuyor. Ayrıca %10.3 ile Londra borsasının da en büyük hissedarları arasındalar. Türkiye hükümeti ile Katar Şeyhi'nin arasının ne kadar iyi olduğunu hepimiz biliyoruz. Ülkemizde yapılan bazı anket çalışmalarında da Katar Türklerin en güvendiği ülkeler arasındadır. Tüm bunlara rağmen Türkiye için hassas olan bir konuda tam karşı tarafta yer alıyorlar. Doğu Akdeniz'deki sondaj çalışmalarında Katar ortaklık yaptığı Exxon'la birlikte Güney Kıbrıs Rum Cumhuriyeti adına çalışıyor. Deve yarışları Arap Yarımadası'nda oldukça popüler bir etkinliktir. Aynı şekilde Katarlılar da bu etkinliğe yoğun ilgi gösteriyor. Yarışlarda kullanılan develerin fiyatları ortalama 400 bin dolar civarında. Yarış kazanan deve sahiplerine ise yüklü miktarda para ödülü veriliyor. Deve sahipleri de kendilerine avantaj sağlamak adına hafif oldukları için eskiden çocuk jokeyler kullanıyorlardı. Çocuklar 3-4 yaşlarında fakir ülkelerden satın alınıyordu. Hafif kalmaları için çok az yemek veriyorlardı. Zaman zamansa bu çocukları aç bırakıyorlardı.
Gelen tepkiler üzerine 2004'te Katar hükümeti çocuk haklarını ihlal ettiği için çocuk jokey kullanılmasını yasakladı. Deve sahipleri de o günden sonra yarışlarda robot jokeyler kullanmaya başladı. Bu robotları uzaktan kumandayla kendileri kontrol ediyor. Dünyanın birçok yerinde birbirinden farklı doğal afetle karşı karşıya kalma riskiniz her zaman bulunuyor. Ama 2019 Dünya Risk Raporu'na göre Katar, dünyada doğal afet yaşama riskinin en düşük olduğu yerdir. Katar Emiri Es-Sani ailesi muhafazakar bir aile olmasına rağmen sanata olan yoğun ilgileri herkes tarafından biliniyor. Eğer büyük bir müzayede düzenlenecekse ilk davetlerinden biri Es-Sani ailesinden olur. Es-Sani ailesi bir sanat eserini almaya karar verirse değerinin çok üzerinde bir bedel ödemeye her zaman hazırdır. Şimdiki şeyhin babası 2013 yılında çağdaş sanat dünyasının en etkili insanı seçildi. Kız kardeşi ise sanat dünyasının en güçlü kadınıdır. Katar küçük topraklara ve az bir nüfusa sahip olduğundan dolayı güvenlik için uluslararası ilişkilere fazlasıyla ihtiyacı var. En önemli müttefiklerinden biri de Amerika Birleşik Devletleri. Amerika'nın Orta Doğu'daki en büyük üssü bu küçücük ülkededir. El Ubeyd üssü başkent Doha'nın yaklaşık 40 kilometre dışındadır. 90'ların sonunda tamamen Katar Devleti tarafından finanse edilerek inşa edildi. Katar'la Amerika anlaştıktan sonra Suudi Arabistan'daki Amerikan üssü gizlice buraya taşındı. Herkes tarafından bilinmesine rağmen varlığı resmi olarak 2002 yılında ilan edildi. Üssün halen birçok gideri Katar tarafından karşılanıyor. 2019'da üssün genişletilmesi kararlaştırıldı. Bu genişletme 1.8 milyar dolara mal olacak ve yine Katar tarafından finanse edilecek. Katarlılar arasında şahin beslemek oldukça gözde bir hobidir. Doha'daki çarşılarda şahin satan dükkanlar var. Bu kuşların fiyatları ise yaklaşık 50 bin liradan başlıyor. Ayrıca Şeyh tarafından desteklenen Uluslararası Şahin ve Avcılık Festivali'nde her sene düzenliyorlar. Suudi Arabistan, Kuveyt, Birleşik Arap Emirlikleri, Rusya, Kazakistan, İran ve Irak gibi ülkelerden de şahin besleyenler bu festivale katılıyor. Festivaldeki yarışmaları kazanan şahin sahiplerine yaklaşık 500 bin liraya kadar ödül veriliyor. Katarlar şahinlerine o kadar önem veriyor ki ülkede tam teşekküllü bir şahin hastanesi de bulunuyor. Katar dünyanın en sıcak noktalarından biridir. Yakın coğrafyada Suudi Arabistan ve Dubai gibi deneyimleri olan kişiler bile Katar sıcağının çok daha zorlu olduğunu söylüyorlar. Bilindiği gibi 2022 Dünya Kupası'na ev sahipliği yapacaklar. Kupa için o kadar büyük harcama yapıyorlar ki bu organizasyon tarihte ilk defa sezon ortasında oynanacak. Yine de ağır bir sıcaktan kurtulamayacaklar. Bunun için stadyumları dev klimalarla serinletecekler. Klimalar sadece statlarla sınırlı kalmayacak. Turnuvaya gelecek insanların ülkede rahatça gezebilmesi için sokaklara da dev klimalar kurmaya başladılar. Yalnız bir problem var. Katar bu projenin öncesinde de kişi başına en çok sera gazı salınımı yapan ülkeydi. Çevreciler Katar'a karşı yoğun eleştiriler yöneltiyor.
Katar Şeyhi eğitime büyük önem veriyor. Cornell, Georgetown, Texas gibi birçok saygın üniversitenin Katar'da da kampüsleri bulunuyor. Katar devleti maddi ve manevi olarak bu kampüsleri sonuna kadar destekliyor. Eğer sizin de Katar hakkında bildiğiniz ilginç bir bilgi varsa lütfen yorumlara yazın.